Merhaba sevgili arkadaşlar. Sıradaki örneğimizde verilen eşitlikleri sağlayan ABC sayıları için A artı 2B artı 3C toplamı kaçtır demiş. Yukarıdaki eşitliklere bakarsak eğer çift sayı olarak böyle ardışık bir sayıların toplamı var. Daha sonra da bu sayıların toplamını 3 olarak vermiş. O zaman biz bu çift sayı olarak verilen ifadeyi bir yazalım ve buradan başlayalım. 26A artı 28B artı 30C eşittir 87. Burada her tarafı 2'ye bölelim. 2'ye böldüğümüzde burası 13A, 14B ve 15C çıkacaktır. Şimdi yukarıdaki ABC toplamını 3'e eşitleyen eşitliği kullanıp her tarafı 12 ile çarpalım. O da 12A, 12B ve 12C ifadesi eşittir. 12 ile 3'ün çarpımı da 36'yı verir. Bu ifadeleri taraf tarafa eğer çıkarırsak sonuç olarak şunu buluruz. A artı 2B artı 3C eşittir 87 bölü 2 eksi 36. Bu ifadeyi de çıkardığımız takdirde cevabı 15 bölü 2 olarak bulmuş oluruz. Sıradaki örneğimizde 2'ye x, y, z, t birer doğal sayı olmak üzere diyor. X artı y bölü 7 eşittir 8 bölü z artı t olduğuna göre verilen ifadenin en büyük değeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi biz bu ifadede şunu bilmeliyiz. Bu ifadeyi en büyük değerini almasını istiyorsak pay kısmının olabildiğince en büyük olması gerekiyor. Doğal olarak x artı y artı z ifadesinin en büyük değerini alması lazım. Yukarıdaki eşitliğe baktığımızda x artı y ifadesinin en büyük olmasını sağlayan bu eşitlikte x artı y yerine 56, z artı t yerine de 1 yazarsak bu eşitliği ne yaparız? 8'e eşitlemiş oluruz. Yani birbirine eşitliğini sağlamış oluruz. Şimdi bizden istenen x artı y artı z bölü x artı z artı t ifadesine bakalım. Ne dedik? X artı y 56 olsun dedik. X artı y ifadesi yerine 56 diyelim. Aşağıda da z artı t yerine 1 demiştik.
Şimdi biz burada x yerine ve z yerine neler yazmalıyız? Yukarıya baktığımızda bu ifadelerin birer doğal sayı olduğu bilindiğine göre z artı t 1 ise o zaman z yerine 1'i, t yerine de 0'ı yazmalıyız. X artı y de 56 olduğuna göre aşağıdaki ifadeyi de çok büyütmek istemediğimiz için o zaman x yerine 0, y yerine 56 demeliyiz. Doğal olarak da buradan 57 bölü 1 çıkar ki sonuçta 57 olarak E şıkkı diyebiliriz.